Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Bunları Biliyor.
Dur dur dur.
Hmm. Telefonla mı konuşuyorum?
Şey var.
Ha?
Evet.
Tamam diyorsun. Bakıyorum ya işe.
Hadi cümleten iyi
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Bunları Biliyor Muydunuz'a hoş geldiniz. Bugün ne yapacak?
Bugün Counter Strike'a özel bir bölüm yapacağız abi.
Evet, Counter Strike oyunlarına dair bir bölüm yapacağız. Çok istenmişti.
kırk dokuzda çok istendi. Bir de kırk dokuza dayandık. kırkları bitirmeden Counter Strike yapalım dedik.
Evet. Güzelmiş.
Çok <laughs> saçma bir bağlantı oldu. İlk bilgimizde abi Counter Strike'ın köklerine ineceğiz.
En derinine mi?
Gibi. Neden dersen oyunun şimdi geliştiricileri Minh Le ve Jess Cliffe isimli arkadaşlar var abi.
Neden? Hı hı.
Bunlar ilk başta Counter'ı Half-Life modu olarak geliştiriyorlar.
Biri isyan etti galiba. Hayır, geliştiremezler.
Hiç sevmiyorlar, olamaz diye böyle modu, mod diye geliştiriyorlar Half-Life modu diye.
Ben geliştirdim falan.
Valve da bu adamları görüyor. Ya bu çok iyi ya diyor.
Hı hı.
Bayağı işe alıyor komple adamları da oyunu da falan. Valve, Valve'ın bünyesine alıyor.
Oyunu da alıyor.
Böylece Counter Half-Life'ın modu olarak iç içe geçmiş oluyorlar yani.
Güzel başarı hikayesiymiş.
Başarı. Azim.
Abi şimdi Counter Strike'ı iki kişi... Oo,
Tükürük saçtı.
Counter... <clears throat> Counter Strike iki kişinin yaptığını söyledin az önce abi. Minh Le ve Jess, Jess Cliffe.
Evet, kendim söyledim bizzat.
Evet, yani aklında kalmıştır diye düşünüyorum yani çok zaman geçmedi. Ama bu C S fikri ilk defa e, Minh Le'nin aklına gelmiş.
Yani fikir babası o oluyor o zaman.
Evet, Action Quake, yani Action Quake iki için bir mod geliştirirken ulan demiş Counter Strike diye bir şey yapalım demiş ve gitmiş Jess Cliffe'i bulmuş yine şeyde.
Hı hı. Ha, ben o adamdan sandım bak, o adam yancı o zaman.
Evet, yancı daha sonra birlikte abi geliştirmişler bunu ve piyasaya çıkartmışlar beta olarak.
O adam tehlikeli. İyiymiş. Minli'yi buradan tebrik ediyoruz.
Sıradaki bilgimiz ise yine yine ilk versiyonlarıyla alakalı.
Evet.
Counter'ın yani böyle büyük bir oyun olduğu için öne, başlangıcı önemli tabii ki. İlk versiyonu abi Counter'ın Counter Strike Team adıyla, Counter Strike Team adıyla Lee tarafından bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Temmuz ayı ayında çıkarılıyor beta olarak.
Counter Strike Team adıyla Temmuz ayında. Temmuz ayında. Yani yani küçük bir hesap yaparsak on altı yıl olmuş.
Bir yıl, altı yıl.
on altı yıl bir ay olmuş.
Ay <laughs> bir ay olmuş tam.
Çıkalı bayağı bir süre.
Bayağı bir süre ve şşş, yani şu an C S G O'yu düşünürsek ta temelleri orada atılmış, öyle düşünüyorum.
Ve yani C S G O'da remake gibi bir şey yani oradaki kullanılan teknoloji.
Kesinlikle Counter'ın en güzel özelliği belki de o. Hani alışılmış şeyleri yenileyerek size veriyorlar ve insanlar bunu çok seviyor.
Evet, seviyoruz.
Seviyoruz.
Abi Counter Strike'da en başından beri hep aynı radyo sesleri kullanıyor, biliyorsun değil mi? Fire in the hole.
Ha, onu fark etmiştim, evet. Hiç değişmedi değil mi onlar?
I am a position.
Hep <laughs> I'm stick together team.
Ne vardı? Ha gibi.
<laughs>
Bunların hepsini abi Jess Cliffe kendi kaydetmiş ve oyuna yerleştirmişler.
O yapımcısı değil mi ya?
Evet, yapımcısı olan Jess Cliffe bu sesleri kaydetmiş, oyunu yaparken koymuş ve hala kullanılıyor sesler.
Vay be, ama gerçi mantıklı, iki kişi yaptığına göre adam sesçiye para mı verecek yani ki?
Ha yani veremez büyük ihtimalle.
Hem almış mikrofonu böyle konuşmuş herhalde.
I am in position.
Go go go.
<laughs> Aynen, go go go.
<laughs>
Hepsi var. Yani adamlar tamamen bütün her şeylerini vermişler oyun için. Tebrik ederiz.
Vallahi çok iyi, başarılı yapmışlar ya.
Hadi cümleten iyi akşamlar.
Your just.
Neresinden? Jess yapımcı mıydı? İlk yapan herif miydi?
Aha, Jess yapım, yapımlardan biri. İlk kişiler. Jess Cliff ama Jess diyebilirsiniz sadece.
Tamam. Tamam. Abi bir oyun yapımcısı olsan en çok yapmak istediğin şey ne olurdu? Bir harita tasarlıyorsun. Nereyi tasarlardın abi?
Galiba hayalimdeki yeri tasarlardım. Nereyi tasarlayayım?
Odanı tasarlayabilirsin <laughs> mesela.
Oğlum odam nasıl oyun geçsin? <laughs>
Niye minik bir karakterler olsun falan.
Toy Story Soldier.
Valla onu bunu bilmiyorum da bu Counter Strike'ın yapımcılarından biri olan Jess abimizin evinin çevresi aslında C S G O'daki milis, milisyadarmış.
Jess abimiz, evet.
Yani Milita haritası.
O Sniper'da o şeyde bekleyip vurduğumuz yer değil mi o?
Tabi tabi böyle adam evden çıkarken önce kontrol ediyormuş şurada sniper var mı? <laughs> Rehineler bağlı mı, yerinde duruyor mu diye.
Evet. Ya o bölüm ben bayağı severdim. Kanalizasyonda falan bayağı action olurdu.
Evet ya, o Mi- Milita'yı ben C S G O'da göremedim herhalde ya.
E, yok galiba.
Biraz aradım, yok sanırım.
Ama bence çok başarılı bir haritaydı.
Güzel, bence de başarılı bir haritaydı.
Counter çıktı, gelişti, gelişti, gelişti. En son ne oldu abi? C S <laughs> Ya şimdi sona gelmem lazım çünkü son oyundan bahsedeceğim.
Abi çok hızlı girdin ya. Direkt Counter çıktı, gelişti gelişti. <laughs> Anladım.
C S G O.
Ha evet, C S G O.
Yani e, Counter'ı e-spor şeyine sokan, e, yarışına sokan oyun herhalde.
Yok canım, gene e-spor başlatan oyun Counter sayılır zaten.
Yarış ya başlatan da yarışta hani böyle yükselten oyun yani.
<laughs> Evet evet C S G O çok ayrı bir seviyeye çıkardı.
Kesin.
Steam bağlantısıyla ve o içindeki skinler olsun falan, doğru diyorsun.
Kesinlikle. Ve bu e, e-spor olarak da bir sürü turnuva yapılıyor. DreamHack'ler falan böyle bayağı ünlü.
Evet.
E, bunlar da toplamda C S G O'da şimdiye kadar çıkışından beri toplam altı nokta dört milyon dolar ödül verilmiş.
altı nokta dört milyon dolar.
dört milyon dolar, evet.
Bir kişiye değil ama toplam verilmiş değil mi?
Toplamda bütün herkese eşit.
Ha, bir milyon verseler yeter bana. <laughs>
<laughs> bir milyonu alman biraz zor çünkü en çok para kazanan oyuncu Flusha.
Hmm.
Ne kadar kazanmış sence?
Ne kadar?
yüz yetmiş bin dolar. Kaç yıldır yapıyor?
Aa, şimdi
dört mü? üç mü? Öyle bir şey.
çok da kazanmamış ya. Düşününce ama sponsorluklardan falan kazanıyordur o.
Düşününce ya. Ya bilmiyorum.
Çünkü yüz yetmiş bin dolarla kendini geçiremezsin abi.
Abi biz...
<laughs>
Abi <laughs> bilgisayarını onlar alıyor. Her şeyini onlar alıyor. Yemeğinde veri vardır herhalde.
Yani tabii canım işte ne bileyim o, o mouse yap bu mouse yap falan.
Yol masraf. <laughs>
Yani oradan kazanıyorlardır.
Yani, yani kesinlikle.
Sadece turnuvalardan geçinemez.
Büyük ihtimal Twitch yayını falan da varsa oradan <laughs> Ya yüz yetmiş bin lira yetmez yetmez.
Yaptığımız soruna bak yani yüz yetmiş bin dolar kazanıyor, geçinemez. <laughs>
<laughs>
Oğlum Petek Dinçöz şarkısı bilmiyor musun Barış Kazanova?
Biliyorum lan. Ne diyordu? Your love mı diyordu onda?
Hadi cümleten iyi akşamlar.
Your just, just.
Your just, ha evet doğru.
Abi Minli ilk olarak beta, hani beta sürecine soktuğunda Counter Strike'ı ilk başta sadece on kişiye paylaşmış.
Hı hı. Sadece on mu?
Evet, denemeleri için hani en baştaki ilk süreç.
beşe beş mi yapmışlar?
beşe beş aynen beşe beş ilk maçı atmışlar.
<laughs>
Bu süreçte yer alan bir kişi de Türk abi.
Vallahi mı?
Aynen öyle. Daha sonra o arkadaşımız da geliyor Türkiye'deki ilk oyun sunucusu şirketlerinden birini açıyor.
Oha. Adam gidiyor bir de C S ilk oynayan adam ya.
Evet, ilk oynayan adamlardan biri.
Böyle bir şey böyle bir şey olamaz.
Sonra da tabii o, o, oradan kariyer yapayım bari diyor. İşte sonucu.
Adımı duyurdum, ben buradan yürürüm.
Aynen öyle. Kendisine teşekkür ediyoruz.
<laughs> Vallahi.
Çok kullanmıştım ben kendisinin sitesini yani.
Vallahi bayağı iyiydi ya. Kapatalım gidelim artık.
Andaç geliyor musun?
Andaç kapatacağız. Andaç.
In the arms of the angel.
Bir Bunları Biliyor muydunuzun daha sonuna geldik. Bu bölümümüzde Counter-Strike konuştuk.
Bayağı sevilen bir oyun.
Aynen öyle. Bir sonraki bölümde eğer istediğiniz bir oyun varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar ve her zaman dediğimiz gibi videoyu paylaşın ve beğenin. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.
Hoşça kalın.
Hadi cümleten iyi akşamlar.
Yorca.